Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın bölümüne herkes hoş geldi. Brawl Stars'ın herhalde ikinci ya da birinci bölümdür. Arkadaşlar böyle bir şey mi? Şunu olsun mu? Arkadaşlar videomu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu destekler benim için çok iyi bir şey. Şunu buraya alayım. Arkadaşlar bunu bitirmeye çalışıyorum. Nasıl bitirecek? 4200 biriktirmişim ben. Evet. Arkadaşlar kulübün etiketi burada. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Şimdi ne alacaktım? En çok kapı. Tamam, Mike'da bir oynayalım. Dur. Tamam. Şurada Mike kalsın. Şurada tek hesaplaşmaya açayım. Ya durun. Bir kere bir şey hesaplaşmam ya. Sonra tek hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar videomu bakın arkadaşlar bakın. Tam da şurada Spike'ın çarı var. Bakın hatta oraya şey getiriyorum. Durun. Tamam. Şu an ben şey yapacağım. Durun. Allah Allah. Git. Arkadaşlar zorlu kişiler bunlara. Ya bir git ya. Ölüyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada abimle birlikte çekmesini istiyorsanız videomu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın çok uzun zamandır video atamıyorum. Neden? Çünkü şu oluyor. Yani bazı günler böyle bebekler falan geliyor. Onun için çekemiyorum arkadaşlar çok fazla video. Yani bunun için işte ama arkadaşlar noob kişilerle oynadığımı sormayın. Hiç de nooblar değiller bunlar. Ayrıca bakın. Çıktığından göstereceğim. Evet. Yani çıkış dedim. Arkadaşlar bakın. Tam da burada Spike'ın çarı var. Evet, yanlış oynuyoruz. Bir şey çıkmadı. Günlük kutusunda zaten bir şey çıkmıyor. Can efsaneviye dönmüyor. Neyse. Arkadaşlar bu şey benim arkadaşım değil. Bu benim kuzenim. Burada her şey yapıyor.
Arkadaşlar bu arada bunun kulübü bayağı iyi. Yani herkes full de full. Evet. Bu arada lan arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Ama hiç inanamayacaksınız. Bakın durun. Burada hesap Supercell yerine girdim. Niye girdim? Şimdi bakın. Tam da burada YBC Yunus'un. YBC'nin tabii ki de. YBC'nin burada şey bulunuyor. Arkadaşlar bende bulunuyor. Böyle VX 49 49 şunu. Arkadaşlar bakın bu şu an bakın Garloş'un kulübünde. Bakın size göstereyim hatta. Arkadaşlara gireceğim. Davetler grupta. Burada işte. Bakın, nerede? Heh. Evet YBC burada. 72 bin kupa. 62 bin işte. Evet girdiğimizde YouTube Kandra'yı görüyoruz. YouTube Kandra. Arkadaşlar ve burada olmaz olmazı YouTube Meza var. Evet durun size göstereyim hatta. YouTube Meza'yı, YouTube Meza çıkmış herhalde. YouTube Meza mı ya? Heh, evet. YouTube Meza burada arkadaşlar. 71 binle 69 bine kadar düşmüş. Şu an arkadaşlar bu <clears throat> girdiğim hesap şu an YouTube Meza'nın hesabı. Garloş'un hesabında. Vay be. Bayağı eskiden. Arkadaşlar bakın. Garloş burada. Bakalım. 83 karakteri var. Moy 28 rütbe. YBC ameliyattan kurtulduğunu bilmiyorum. Ama bence kurtulmamıştır. Çünkü ameliyatı baya çok geçecek. Ya en az kupası herhalde Mo. Arkadaşlar bu arada YouTube ne seviyorsanız benim kanalda abone olmayı unutmayın. Neyse. Evet. Bu ara arkadaşlar hayran hesabı da olabilir. Dur bekleyin. Hala bu ara liderlik tablosunda olmamaya başladı ya. Peter. Arkadaşlar Peter'e bakın. Dört bacaklı. Oo, 130 bin kupa.
Tek bu mu var? Dur ya. İçeriğine bakabilir miyiz? Yok, bakamıyormuşuz. Oy arkadaşlar, bu kostümü almış.
Hangi kostüm?
Vay be. Arkadaşlar nasıl almış? Dur bakalım. Kode isim. Arkadaşlar Pitbull Vera bildiğiniz gibi kode bilsin. Oğlum iki tane kode isim var. Ne alakası var?
Çünkü ikisi birisi yan hesap.
Bu da kode isim. Evet. Burada başka kişiler de olabilir. Yokmuş. Bu kim? Aa, kodu Bonax 2. Bu da var. Bu da var. Nice Shot. Hala İsrail kulübünden çıkmış. Arkadaşlar bu arada İsrail kulübünü bilmeyenler bakın diye. O da çıkmış İsrail kulübünden. Neyse. İsrail kulübünden şu an çıkmışlar. Tunter, herkes Tunter kulübüne girmiş. Vay anasını, bu da almış ya. Kode Nucleo. Nucleo'ya bakalım. Oo, 35 ranka katmış direkt. YouTube Landi, Landi'ye bakalım. Landi almış. Mortis. Arkadaşlar Landi BS şeyini baksanıza. Yani arkadaşlar çok kötü şey koymuşlar. Bize durun bakalım. Evet. Evet. Tot. Evet, Tot 109.000 kupa. Herhalde kasmıştır 35 ranka direkt. Yok, daha 20 rütbede. Bakalım. Oo. Çok ne 3x. Oo, bu da ne herkes yapmış. Dur bakalım daha ileri var mı? Dur belki. Sonra da Türklerine geçeceğiz. Bakalım.
Aa, YouTube nedir? Aa, mandalin ne? Ya adamlar ne kadar mallar bunlar ya. Mandalin koymuşum. Benim bekleyin bu. Ah, no Fereza. Feza. Evet. Fereza dedim yanlışlıkla. Aileleri var mı? Aa, David. Uy, David'in aldığı kostüme bak. Nick yaptım almadım. Bunu. Evet, hala bakıyorum. Hala bakıyorum. Bir şey yok. Bot bir ki. Bot bir de nasıl oynuyor? Neyse. Yerel TR'ye bir girelim. Türklerde kimler var? Burası yerel TR. Bakalım Türklerde kimler var? Yusuf X Dila. Hayra. Uy, Hayra benim çıkarttığım kostüm almış arkadaşlar. Bakın bu ben çıkarttım, sonra size göstereceğim. Mo'ya almış. Mo'ya 35'e kasmış mı? Bakalım. Yok. Evet, kasmış. Bakalım bakalım başka. Zorlu Ems. Zorlu da buradaymış. Kasmış Sekata ikinci sırada. Şimdi bakıyorum. Aha arkadaşlar o şu kostümü almışlar. Ben de aldım ama başka hesapta aldım. Emre ne yapmış? Emre bir şey yapmamış ama arkadaşlar nani nani nani. Her şey Navi koymuş. Bakalım başka kim var başka? Down. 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 Meli. Evet arkadaşlar, Meli'yi tanımıyorsanız Hayran'ın sevgilisi. Yani şaka şaka. İnandıysanız cidden. İnandıysanız. Ya konuşmayı unuttum. Ay, YouTube soracağım.
Çok güzel çorap baksana. Ama hepsi 30 31 bin. Öyle kupelerde yani çok azdır ya.
Birkan yattı, Birkan'ı hemen uyandırdım.
Evet.
Dedim o yatarsa bir daha şey yatmaz, uyansa yatmaz.
Bakın. Bakalım. YouTube kadra. YouTube kanat. Şey mi yok? Türk. Türk kanat. Türktür ya. Hı. Herhalde Türktür. Bırak kod. Bırak. Hani şu an kapalıymış. Niye çok? Ne yeten ne böyle bitti. Çok kolay da okunmasın. Aa! Sen neydi? Sen neydi mi? Ha, bu sen neydi arkadaşlar? Sen neydi buradan başka neden çünkü kurduk kulüp. Sen neydi? Bakalım başka kim varmış. YouTube Asset. Bakın. Ya oğlum niye buraya giriyorsun? Neyse. YouTube Asset. Oy sadece morus 35. Az. Usta. Evet usta. Vay be o şey nasıl olmuş arkadaşlar? Simge nasıl olmuş? 75 karakter cidden ustanın. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi hayrada olan kostümü size göstereyim. Bakın hayrada olan kostüm. Evet burada. Nasıl ama arkadaşlar bakın. Şurada ortadaki ben tam anlayamadım. Bakın tam bakınca arkadaşlar bir de bu çok bakın aksesuarında bu var ya. Ya bakın bacağına da şey tel takmış. Ama bence güzel bir kostüm. Aşağıdan çıkarttım. Siz de çıkartabilirsiniz. O zaman diğer şey yapalım. Açmalara gidelim. Basın. En son sarı kart yemiştim ben. Evet, soygunda en iyi Colt gider.
Kolu aldım. Bir kere seveyim. Seveyim seveyim. Tarayım aldım işte. Arkadaşlar 9 seviye olabilir ama her şey tamam. Ya oğlum. Hesabı geri baştan mı yapacağım? Ya iki kere kapatıp açıldı ya. Öldü mü ben? Ya kapatıp açılıyor gidip gelip arkadaşlar. Çok sinirimi bozdu ya. Hadi açıl. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Neyse arkadaşlar burada videomuz bitsin. Yani bayağı video çektim. 16 dakikadır videodayım. Hadi bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kötü kötü yorumlar yazmayın lütfen. Bunun için hadi bay bay.